Sınav tanelerim bir videoya daha hoş geldiniz. Size artık sınav tanelerim diyebilir miyim bilmiyorum. Çünkü belki de bu saatten itibaren bir üniversiteli olmuşsunuzdur. Kim bilir. Arkadaşlar bu videoda biraz hem sohbet edeceğiz hem bugünkü AYT biyolojiyi konuşacağız. Çünkü gerçekten üstüne konuşulmayı hak eden bir sınavdı. Bir genel değerlendirme yapalım. Bir de 2025 tayfa için bu yaz hala bu kanalda arkadaşlar sizi bazı sürprizler bekliyor olacak. Ben hala sizi göndermedim. Siz benden vazgeçmiş olabilirsiniz. Görüyorum bazı yorumlarda. Hocam hadi görüşürüz, takipten çıkıyorum falan diyenler oluyor. Valla ben hala takip ediyor olacağım. O kampüslerde görene kadar peşinizi bırakmıyorum benden söylemesi. O yüzden çayınızı kahvenizi alın gelin sohbete bir başlayalım. Hatta bu sohbeti birazcık şöyle açayım size. Yani öyle açmak istiyorum. Gençler şimdi sınav bitti. Bu akşam böyle bir boşluğa düşmüşsünüzdür. Ya ne yapacağım ben şimdi paragraf çözmeyeceksem, işte AYT biyoloji genel tekrarını yapmayacaksam normal gündelik hayatta ben ne yapıyordum diye düşündüğünüz bir akşam olabilir. O yüzden bu akşam sizi yalnız bırakmak istemedim. Öyle boş boş reelsler izleyeceğinize birazcık beni izleyin istedim. O yüzden şimdi şey diyebilirsiniz, hocam sınavın üstünden kaç saat geçti zaten sorular cevaplar çoktan verildi falan diyebilirsiniz. Ben sadece cevapları konuşmak için atmıyorum bu videoyu. Evet cevapları da söyleyeceğim ama hani sadece bunu konuşalım istemiyorum. Sonuçta sınavdan sonra öğrendiysen cevapları değil mi? 5 saat önce öğrenmişsin, ha şimdi öğrenmişsin, ne fark eder? Daha böyle arkadaşlar net bir şekilde konuşmak istediğim için aslında cevapları da birazcık bu saate bekledim. Çünkü soruları dediğim gibi ben sınava girmemiştim. Hani giren öğrencilerimizden ya da öğretmen arkadaşlarımdan aklında kaldıkları kadarıyla anlattılar ama biyoloji öyle bir şeydi ki cevapları aklınızda tutabileceğiniz çok az soru vardı. Hani sorular arasında, şıklar arasında gerçekten ikilemde demeyeyim de böyle tuhaf kelimeler gördüğünüzü, o yüzden de cevapları hatırlamakta zorlandığınızı söylediniz. Ki ben de sorulara bakınca gerçekten çok net, hani açık sözlülükle şunu söyleyeceğim. Biyoloji evet beklenenin dışındaydı arkadaşlar. Bakın dün TYT için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. TYT nasıldı biliyor musunuz? Tam tadında normal bir Türkiye genel denemesine girdiğinizde karşınıza gelebilecek sorulardı. Ama AYT'ye geldiğimizde şu deneme normal bir Türkiye genel denemesi olarak ya da normal bir deneme olarak karşınıza gelse şöyle bir yorumu çok rahat yapabilirsiniz. Hocam beklenenin dışındaydı ya, hani biraz böyle sanki farklı şeyler sormuşlar diyebilirdiniz. Gerçekten de öyle bir sınav olmuş. Ama en başında şunu söyleyeyim arkadaşlar, müfredat dışı hiçbir şey yok. Evet, o mimikri de müfredatta vardı arkadaşlar. Bizim ilk defa hani bazı öğrencilerimizin hocam ben ilk defa duydum mimikri ne ya falan diyorsunuz. Hatta söyleyemeyenler <laughs> bile olmuş. Arkadaşlar vardı, müfredat da vardı açıkçası. Ama hani beklenen kısmı mıydı? Hayır. O yüzden sınavın bence en eleyici, en belirleyici sorusu o mimikri sorusu olmuş. Zorluğundan değil bu arada. Zorluğundan dolayı demiyorum. Sadece böyle beklenenin dışında, en dışında olan soru o olduğu içindi bence. Dünkü TYT sorusunda da hani en eleyici olan hangisi olabilir? Kalıtım zaten çok beklendik bir yerdeydi. Belki hücre zarı, madde geçişlerinde o hücre zarının şekli ile ilgili bir olabilir ama Daha çok öğrencilerden duyduğum bakterideki şu endositoz olayı. Onu endosporla mı karıştırmışsınız? Bir şeyler yaşamışsınız orada. Belki de TYT için o soruydu diyebilirim, tamam mı? Ama TYT beklenen gibiydi arkadaşlar. TYT'nin hiç hakkını yiyemeyeceğim. Fakat AYT'de şöyle bir ilk soruya bakıyorum, tamam mı? Ulaştığı kadarıyla notlarımdan bakıyorum şimdi. Bir tane soru, ilk sorumuz. Tabii bu kitapçığa göre değişiyor. Benim hani yazdığım, not aldığım kadarıyla şöyle bir gidecek olursam. İnsanda spermatogenez yani erkek üreme sisteminden gelmiş ve mayozu hangisinin geçirdiği sorulmuş. Biz burada her zaman ne dedik arkadaşlar? Ana hücre başlar ve aslında bilinenin aksine dedik ki mitoz ana hücreler yani üreme hücresi oluşturulurken de mitoz görülür. Çünkü ana hücre mitozla kendisini çoğaltmayacaksa biz ömrü hayatımız boyunca bir kere mi hücre üreteceğiz? Ana hücrelerin de depolanması gerekiyor. O yüzden en başında spermatogonium yani ana hücre mitoz geçirecek fakat mayoza başlayan birincil spermatosit olur diye vurgulaya vurgulaya derslerde söylemiştik. O yüzden o sorunun cevabı birincil spermatosit olacaktı mayoza başlayan. Bir diğer soru bağışıklıktan gelmiş. Her zaman ne dedim ben size? Sizler pandemi dönemine ne yazık ki tanıklık etmiş nesillersiniz. O yüzden bağışıklıktan her zaman soru bekliyorum. Bu sene de bekliyorum dedim. Grafiklerden gelebilir ya da lenfositlerden, özellikle lenf görevlerinden gelebilir demiştik. Ki arkadaşlar burada zaten bağışıklık sisteminde neyi sormuşlar? Bazı hücreler verilmiş, işte mast hücresi verilmiş mesela. Bunu ben mesela özellikle buna demiştim ki arkadaşlar hani her şeyi bilmiyorsanız bile mast mutlaka bilinmeli. En önemli hücre tiplerinden bir tanesidir. Histamin, heparin yapılarını konuşmuştuk demiştim, hatırlayın. Makrofajları konuştuk aynı şekilde ve T ve B lenfositler, bunların olgunlaştıkları yere göre isim aldığında konuşmuştuk. Ki orada bir seçenek varmış, doğal katil hücreleri humoral bağışıklıktan sorumludur diye. Humoral bağışıklık dediğimiz yapı arkadaşlar sıvı bağışıklık yapısıydı. O da B lenfositlerin göreviydi. Zaten seçenekler aslında birazcık böyle kendini ele veriyor. Mesela T lenfosite hücresel bağışıklık demiş. B lenfosit içinde humoral bağışıklık geçerlidir. Fakat doğal katil hücreleri arkadaşlar hepimizde standart olarak, ortak olarak bulunan savunmanın ikinci hattına dahil olandır. B ve T lenfositler ise savunmanın artık ikinci hattı değil, o özgül bağışıklığa girer. Yani bireysel olarak bizim her hastalığa niye aynı tepkiyi vermediğimizi açıklayan özgül bağışıklığın elemanlarından da B ve T lenfosit. O yüzden o sorunun cevabı doğal katil hücreleriyle başlayan şık olacaktı. Bir diğer sorumuz tam da beklediğimiz gibi üriner gelmiş. Nefron yapısı verilmiş. Kanala en son atılan videolardan hatırlayın gençler. Orada nefronun yapısını detaylı anlattım ben size ve dedim ki süzülme glomerulus'tan Bowman'a tek yönlü olur dedim. Şıkların birinde bunu soruyormuş. Diğerinde ise arkadaşlar iyonların farklı yerde alındığını ve hatta demiştim ki burada süzülme, geri emilim ve aktif taşıma Salgılama için konuşacak olursak ki 3 aşamada kan idrara dönüşüyordu. Bunların bazıları pasif, bazıları aktiftir. Sebebi de bileşiğin kendisi ve yoğunluğuna göre değişir demiştim. Tam da şıklardan birinde bunu söylemiş. Fakat bir diğer şıkta da diyor ki molekülün büyüklüğü önemlidir dışında, bu doğru olandı. Bize yanlış olanı soruyormuş bu soruda. Üre ile alakalı. Bakın bunu konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz? Dedik ki ürenin yarıdan fazlası atılır ama %46'lık 44'lük gibi bir kısmı alınır demiştik. O yüzden böbrek, hatta atar damarı, toplar damarı kısmında ürenin yoğunluğunu konuştuk, miktarını konuştuk, üreterdeki kısmını konuştuk. İşte o idrar toplama kanalından açıldığı kısımda, idrar toplama kanalında özellikle ürenin bir kısmının emildiğini ama yarıdan fazlasının idrarla atıldığını, hatta emilmesinin sebebinin pH'ı düzenlemek amacıyla da olduğunu o son videoda üriner ve üreme videosunda konuşmuştuk. Umarım izlemişsinizdir ve yapabilmişsinizdir. Oradaki cevap da şu olacaktı. Süzülen ürenin tamamı geri emilime uğramadan üçüncü kısma iletilir gibi bir ifade varmış. O yüzden o yanlış olacaktı. Hayır, geri emilime uğrar, idrar toplama kanalında tamamı atılmaz arkadaşlar. Bir diğer soru sanırım herhalde en basit soruydu diyebilirim. Hani evet ya bu olmaz diyebileceğiniz, belki de en rahat çözebildiğiniz sorudur diye düşünüyorum. Avcısıyla karşılaşan bir memeli hayvanın korkup kaçma eylemiyle ilgili bir soru varmış. Şimdi burada arkadaşlar bakın çok samimi bir şey söyleyeceğim size. Biz sinir sisteminde sempatik ve parasempatiği artık detaylı vermiyoruz. Hatta birçok öğretmen arkadaşım anlatmıyor bile olabilir. Çünkü sempatik ve parasempatik sinirin müfredattan kaldırıldığı, detayının artık verilmediği. Hatta ben bunu kitabımdan çıkartmamıştım. Sempatik ve parasempatik sinirle ilgili şöyle bir görseli de ana videolarda da anlatmıştım. Dedim ki genel tekrar videosunda da var, ana videolarda da var. İzleyin, göreceksiniz. Oraya bir aslan resmi koymuştum hatta. Avlanıyordu. Kaçan bir ceylan mıydı onu bak tam hatırlayamıyorum. Aslan bir şeyi <laughs> kovalıyordu, ondan çok eminim. Burada aynı örnekleri paylaşmış. Ben hatta sürekli derim ki yolda yürüyorsunuz, işte bir yılan çıktı karşınıza ya da köpek sizi kovalamaya başladı. Ya da bir aslan avlanıyor. Arkadaşlar burada sempatik parasempatiği biz sinir sisteminde artık anlatmıyor olabiliriz. Bunu sindirim konusunda da karşınıza gelen bir bilgiymiş gibi düşünebilirsiniz ama hayır, bu bildiğiniz ne biliyor musunuz? Denetleyici ve düzenleyici sistemlerin sorusu. Çünkü bakın burada cevap sindirimle alakalı olan olacak. Sindirim sistemine kan akışının artması demiş. Sempatik ve parasempatik sinir sistemi şudur.
Sempatik, sempati duyduğunuz birini gördüğünüzde vücudunuzda olan şeyleri düşünün. Hatta ben derim ki aşık olsanız da vücudunuz aynı tepkiyi verir. Bir aslandan kaçsanız da vücudunuz aynı tepkiyi verir. Sempatik sinirleriniz aktiftir. Korktuğunuz anda beyne, kalbe ve kaslara kaçabilin diye yani etki tepki mekanizmasında savaş ya da kaç modunuz aktifleşsin diye kan çok gider. Hatta derinizden çekilir. Yüz kılcallarınızdan, deri kılcallarınızdan çekilir. Beyne, kalbe ve kaslara gönderilir ki onlar daha çok çalışsın. Sen ya savaş ya da kaçabil diye. O yüzden de mesela korktuğunda betin benzin atmış derler. Şimdi sen savaş kaç modundayken vücudun sindirim umurunda olur mu sence? Tabii ki olmaz. Çünkü vücut diyor ki arkadaşım şu an ya avlanıyorsun ya bir aslan seni kovalıyor ya da diyor çok ciddi bir tehlike var önünde. Hani sindirimin sırası değil. Ama parasempatik neydi? Uykuya geçiş anı. Mesela uyumadan önce mutlaka bir tuvalete gitme ihtiyacı olur. Uyurken böyle karnınızdan gurul gurul sesler gelir. Çünkü vücut diyor ki tamam şu an tehlikede değiliz, sindirimi yapabiliriz. O yüzden o sorunun cevabı arkadaşlar sindirim olacaktı. Yanlışı sorduğu için, beklenmez dediği için. Evet, gelelim şu meşhur mimikri sorusuna. Gençler, mimikri bir canlının başka bir canlıyı taklit etmesidir. Yani bildiğiniz taklitçiliktir. Bunu hayatta kalabilmek için yapar. Burada 3 tane şık verilmiş. Bir tanesi şahin güvesi tırtılının baş kısmının zehirli bir yılanın başına benzerlik göstermesi. Bak, bir canlı başka bir canlıyı taklit ediyor ki hayatta kalmak için. Ama öncüllerden birinde balığın vücut renginin zeminin rengine benzerlik göstermesi. Bu mimikri değil, bu kamuflajdır. Çünkü burada bir canlı bir canlıya benzemiyor. Canlı ortama adapte olup kendini yok etmeye, kamufle olmaya çalışıyor. Tamam mı? O yüzden bunu eledik. 3. öncülde de demiş ki zararsız bir sinek türünün yaban arılarına benzerlik göstermesi gibi bir soru, bir öncül varmış. Burada da yine bakın bir canlı başka bir canlıyı taklit ettiği için doğal olarak mimikri örneği olabiliyor. Cevabımız 1-3 oluyor. Tekrar söylüyorum, mimikri müfredatta vardı arkadaşlar. Gitmişti, yoktu, müfredat dışıydı gibi düşünmeyin. Ama beklenir miydi? Hayır, evet, beklenenin dışındaydı. O konuda dürüst olalım. Ve geldik grafik sorularına. Benle dalga geçenler <laughs> oluyordu. Grafik kadın, grafik kadın diye. Arkadaşlar ben grafiklerin <laughs> kadınıyım. Ben deneylerin kadınıyım. Çok severim biyolojide böyle soruları ki gelmiş. Bir de yani ikisini de sormuşlar. Hem grafik hem de deney sorusu gelmiş ve grafik tam da beklendiği gibi popülasyondan, komüniteden, simbiyotik ilişkilerden gelmiş. Hatta şu simbiyotik ilişkileri anlatırken böyle altını çize çize, üstüne basa basa, neyse artık sağdan soldan bir şekilde <laughs> önemli olduğunu anlata anlata dedim ki arkadaşlar şu av avcı ilişkisine dikkat edin. Bunun grafiği çok spesifik bir grafiktir. Bilmenizi isterler.
Grafiği dümdüz verip bunun bir av avcı grafiği olduğunu bilmen gerekir demiştim. Ki öyle de gelmiş arkadaşlar. Amensalizm neydi? Bir tarafın zarar görürken diğer tarafın hiç de umurunda olmaması, ne bir yarar ne de bir zarar görme durumuydu. Hatta fillerin çimenlerde yürümesi çok meşhur bir örnektir. O yüzden sabit olması gerekiyordu bir tanesinin. Diğerinde azalan, zarar gören olması amensalizm olacaktı. Daha sonra ortadakinde sanırım ikincide de şeyi vermiş. Av avcıyı. Av avcının grafiği çok spesifiktir. Böyle dalgalanan, iki tane dalgalanan çizgi iç içe geçmiştir. Av avcıda şöyle bir hata oluyor çünkü. Hani birinin yükselen, diğerinin direkt böyle dibi gördüğü bir grafik gelecekmiş gibi düşünüyorsunuz. Hayır. Mantıken şöyle düşünün. Ben avlanıyorum ve besinim bitiyor. Besinin bittiği yerde ben de artık ne yaparım? Birey arasında rekabete girerim. Çünkü besinim, hani avım orada azalmaya başlıyor. Doğal olarak ben, yani avcılar kendi arasında rekabete başlar. Bu sefer onların sayısı düşer. Bizim sayımızın düşmesini fırsat bildiğinde karşı tarafın sayısı artar. O yüzden av avcı grafiği her zaman birbirini böyle takip eden iç içe geçmiş dalgalar şeklindedir. O grafik av avcı olacaktı. İçeride bir sinek mi uçuyor? Bana mı öyle geliyor? Evet, şu an bir omurgasız da bizimle. Evet, hoş geldin de videoya girmesen iyi olurdu ama neyse artık. Bütün canlılara saygımız var tabii ki. Bekleyeceğiz. Öldürmeyeceğiz asla onu. Sanki istesem çok öldürebilirmişim gibi. Üçüncü grafiğimiz de arkadaşlar neymiş? Bir tanesi artan, diğeri de böyle bir süre sonra azalanmış. İşte o ne olacak? Rekabet olacak. Çünkü rekabette bir taraf kazanacak, bir taraf kaybedecek gençler. O yüzden sıralamasıyla amensalizm, av avcı ve rekabet olması gerekiyordu o sorunun. Ve gelelim şu deneyli soruya. Genden proteininde ben size ne dedim arkadaşlar? Karışık hesaplama soruları beklemeyin dedik ve dedik ki deney soruları biyolojinin olmazsa olmazıdır. Ki bu deneyi anlatırken de çok böyle güzel örnekler vermiştik. Dedik ki burada ana videolarda bu deneylerin en böyle çıkarılabilir mantığı şudur. Aslında bu deney ne deneyiydi? DNA'nın arkadaşlar Streptococcus pneumoniae bakterisi üzerinde yapılan, işte farklı suçlarında denenen DNA'nın aslında kendini eşlediğini, yönetim molekülü olduğunun kanıtlandığı deneydi. O yüzden önemli deneylerden bir tanesidir, karşımıza gelebilir demiştik ki gelmiş arkadaşlar. Burada ne yapmış? Fareyi vermiş. Yukarıda sanırım deneyleri de güzelce anlatmış. Öncüllü bir soruymuş. İlkinde diyor ki bakterilerin bulundukları ortamdan kalıtsal maddeyi bünyelerine alabildiği. Şimdi burada zaten kalıtsal maddeyi ne yapıyor? Ortama biliyorsunuz farklı yapıları etkiliyor. İşte kapsüllü ve kapsülsüz olanı. Burada bakterilerde iki tane farklı tür var. Tür dediğim daha doğrusu farklı suşları var. Bir kapsüllü, kapsülsüz olan. Kapsül nedir bakteride? Hastalık yapmaya sebep olur. Yani patojendir. Ama burada biz işte kapsülsüz olanlara baktığımızda ısıtılmış, öldürülmüş olanları verdiğimizde bir süre sonra bir bakıyoruz ölü farelerin kanında canlı S tipi yani kapsüllü bakteriler görülebiliyor. Halbuki ortamda öyle bir şey olmadığı halde.
O yüzden de biz burada neyi anlıyoruz? Ortamdan maddeler alabildiğini anlıyoruz. Bünyeye girebildiğini anlıyoruz. Bunu çok rahat yorumlardık. Kalıtılan maddenin diğer canlılarda da ifade edilebileceği. Zaten burada kalıtılan madde ifade edilemiyorsa ortamdan aldığında o farede hani yokken, hiçbir şekilde yokken kanında bu örneği rastlıyor olmamızı açıklayamazdık. O yüzden bu da olacak. Diğer şeyde de öncülde de demiş ki mutasyon geçirdiği. Burada mutasyonla alakalı bir şey yok. Biz o deneyde zaten mutasyonu hiç konuşmuyorduk. O yüzden o deneyi bir kere bile okuyan çok rahat der ki hocam burada mutasyon konuşulmuyordu. Biz orada neyi amaçlıyorduk? Neyi aslında kanıtlamış oluyorduk? DNA'nın yönetim birimi olduğunu. Çünkü orada farenin kanından alınan örneklerde tek tek işte moleküller yok ediliyor. Hala aynı etki görülecek mi diye. Bir tek DNA hani ortamdan çıkarıldığında aynı etki görülmüyor ve deniliyor ki ha tamam, demek ki bu kapsül yapma geni, yani genetik özellikler DNA'da yazılı olan şeyler. Demek ki DNA kalıtım birimidir diye yorumladığımız ve bunu öğrendiğimiz bir deneydi, hatırlayın. Burada arkadaşlar doğal olarak cevabımız ilk iki maddeyi içeren öncül olması gerekiyordu. Evet, şu av avcıya en kolay soru dedim ama av avcıya diyorum. Neydi o? Neyden kaçıyordu? Biri bir şeyden kaçıyordu soruda kız. Neydi o? Bir dakika. Ha, avcısıyla karşılaşan bir memeli sorusuna en kolay soru dedim ama galiba şu soru onunla yarışır kolaylıkta. Genetikle ilgili model organizma. Şimdi ben bir deney yapıyorum. Model organizmadan beklentim nedir? Kolay yetişsin isterim. Küçük vücutlu olsun ki rahatça saklayabileyim. Sonra bir nesilde birçok yavru versin ki ben bunların oranlarını yapabileyim kalıtım olarak. Ve gen haritasını bileyim ki üzerinde ne çalıştığımı, ne olduğunu, neyin etkilediğini yorumlayayım. Ama yeni nesil oluşturma süresi uzun olursa, yani hayvan benden çok yaşıyor ve ben ondan önce öleceksem deneyi nasıl sonuçlandıracağım, nasıl yorumlayacağım mantıken. O yüzden cevap yeni nesil oluşturma süresinin uzun olması olacaktı. Yanlış olan tabii ki. Ve işte beklenen soru. Arkadaşlar fotosentezi anlatırken ne dedim? Işıktan bağımsız Kelvin döngüsü. Dedik ki bunu ben nerelerde anlatıyorum biliyor musunuz? Hem bitkide anlatıyorum, hem dokularda anlatıyorum, hem fotosentezde anlatıyorum. Nerelerde anlatmıyorum ki ben bunu? Her yerde söyledim. Bitkinin canlı olan her hücresinden fotosentez yapmasını bekleyemezsiniz dedim. Fotosentez yapan 3 tane kısım vardır. 1. Stoma hücreleri, 2. Palizat, 3. Sünger. Parankimalarıdır. Palizat ve sünger parankimasına mezofil tabakada denilebilir. Bunlar dışında illa her canlı hücrede Kelvin görmek zorunda değilsiniz. Ama Kelvin yapması tabii ki canlılığın kanıtıdır demiştim. Tam da bu soru gelmiş. Tüy hücreleri hariç olacaktı arkadaşlar. Stoma ve palizat parankimasını almanız gerekiyordu. Kelvin ışıktan bağımsızın diğer ismiydi. Tabii ki aslında size fotosentez yapar demenin böyle kulağı tersten tutarak sorduğu bir soru olmuş. Biliyorsunuz biz biyolojide her zaman kulağı tersten tutmayı seviyoruz.
Ve bir diğer soru iskelet kasındaki egzersiz yapan fermentasyon sorusu olmuş. Bunu da konuştuk hatırlayın hücresel solunumda. Hatta tek bir videodan iki soru bakın. Orada ne dedik? Laktik asit ve etil alkol fermentasyonunda, yani fermentasyonda Krebs ya da ETS görmezsiniz. Bir glikoliz evresi vardır. Normal glikozun piruvata kadar gittiği, bir de son ürün evresi vardır. Son ürün evresinde, son ürün eldesinin elde edildiği evrede ATP üretilmediği halde amaç nedir, niye gerçekleşir diye sorabilirler demiştim. NADH moleküllerinin yükseltgenmesi, hatta kargocu örneğini vermiştim. Dedim ki kargocular ürünleri bırakıp geri dönmeli ki ben onları ertesi gün çalıştırabileyim tekrardan. O yüzden NADH'lar hidrojenlerini bırakıp yükseltgenir ki tekrardan kullanılabilsinler ve hücrede NADH döngüsü tamamlanabilsin, devam ettirilebilsin demiştim. O yüzden tam da o öncül gelmiş. Pürüvatın indirgenmesi zaten olacaktı çünkü ne dedik? Tam o videoda, yani o kadar net hatırlıyorum ki şu an böyle dejavu oluyorum. Dedim ki etil alkolde bir karbondioksit çıkışı görüldüğü için orada ara ürün asetaldehit oluşur. O yüzden elektronu NADH'tan hidrojen elektronu alan asetaldehittir. Son elektron alıcısı odur. Ama laktik asitte karbondioksit çıkışı olmaz. O yüzden son elektronu yakalayan pürüvattır. Bu yüzden pürüvat indirgenir demiştim. Karbondioksit üretimi de görülmez. Bu da aralarındaki en önemli farktır diye demiştim. Yani inşallah o videoyu izlemişsinizdir ve inşallah yapabilmişsinizdir. Ve bitkide sorusu, tabii ki bitkilerde beklediğimiz yer üreme gelir dedim mi? Geldi arkadaşlar. Üremeden, tohum kısmından sormuşlar. Çünkü sevdikleri yerler buralardır. Bitkide ne sorarlar dedim. Fotosentez, stoma geldi. Hareket ya da işte hormondan gelebilir ya da üremeden gelecek demiştim. Üremeden geldi. Arkadaşlar tohum kabuğu tohum taslağı örtüsünden zaten oluşacak. Ovaryum meyveyi oluşturur. Hatta ben bunu gülerek anlatırım. Dedim ki aslında biz meyveyi yediğimizde bir çiçeğin, bir bitkinin dişi yapısını, ovaryumunu yemiş oluyoruz diye gülerek anlatırım ben bunu. Endosperm polendeki sperm hücresinin sinerjit hücreleriyle birleşmesiyle oluşur. Dünkü AYT beklenenler videosunda ne dedim ben? Çift döllenmeyi anlatırken arkadaşlar endosperm, besi doku, polar çekirdek, iki polar çekirdek artı bir spermin 3N yani triploid hücre oluşturmasıyla oluşan yapıdır. Burada oluşan döllenmeye katılan yapı sperm artı polardır dememiş miydim? Dememiş miydim? O videoyu oraya bir geçin. İnşallah orada da yakalamışsınızdır. Sinerjit hücreler gelir demiş çünkü soruda. Sinerjit değil polar hücreler olması gerekiyordu. O yüzden burada arkadaşlar ne diyeceğiz? İlk ikisi doğruydu ama o yani ovaryumla ve tohum kabuğuyla başlayanlar doğru olacaktı. Ama üçüncü öncül yanlıştı.
Ve nereden geldi yine? Yine tek bir videodan iki soru. Fotosentezi anlattığımız, stomaları anlattığım yerde bir de besinin taşınması dedim ki size. Arkadaşlar basınç akış teorisi çok önemlidir. Bunu anlatacağım. İstemediniz ama burayı kesin dinleyin demiştim. Basınç akış teorisinde neydi arkadaşlar? Orada besinin üretilen yapılardan, işte fotosentez sonucu üretilen besinlerin nasıl taşındığını anlatıyordu. Ve biz her zaman ne diyoruz? Kalburlu borularda, yani bu ksilem ve flüem kısmında, flüem yapısında arkadaşlar taşıma çift yönlü olur. Çünkü gerektiği zaman da sizin depo hücrelerinden nişastayı parçalayarak göndermeniz gerekebilir. Ksilem tek yönlüdür ama fluemde taşıma çift yönlü olabilir demiştik. Hatta zaten bu soruda iki şık birbiriyle neredeyse çelişiyor. O yüzden biraz dikkatli okuduysanız rahatça anlayabilirsiniz. Çünkü bakın bir şıkta diyor ki, demiş ki bitkinin havuz olan bir organı gerektiğinde kaynak olarak işlev görebilir. İşte tek yönlü gerçekleşir gibi gibi böyle söylemiş. Kaynaktaki şeker arkadaş hücreler aracılığıyla kalburlu borulara aktarılır. Zaten arkadaş hücre oraya aitti. Sonra şeker derişiminin artması, hatırlayın, madde yoğunluğunun arttığı yerde ozmotik basınç artar demiştik. Ondan sonra zaten suyla birlikte hidrostatik basınçla aşağı akacak demiştik. Ama tek yönlü olmaması gerektiğini de söylemiştik. Ve böylelikle 13 soruda arkadaşlar şöyle tekrar bir yorumladığımda, tekrar bir notlarıma baktığımda evet, mimikri en eleyiciydi ama zorluğundan dolayı mı? Hayır, zorluğundan dolayı değildi arkadaşlar. Bana göre en zor soru var mıydı? Şöyle bir daha bakıyorum. Aa, çok özür dilerim. Şu an bir tane soruyu notlarımda atladığımı fark ettim. Bunu konuşmadık. Hemen söyleyeceğim. Sindirim sorusunu söylemedim. Sindirimle alakalı bir soru şöyle gelmiş. Protein sindirimini sormuş. Peptit bağlarının yıkımında işlev gören enzimlerin hepsi aynı pH'te işlev görür. Hatırlıyor musunuz? Niye sindirim ağızda, midede, ince bağırsakta farklı yerlerde olur? Niye hepsi aynı yerde olmuyor diye ben size sormuştum videoda. Çünkü enzimler farklı pH'larda çalışır. Bu yüzden de her enzimi her yerde çalışırken göremezsiniz. Hatta midedeki asidik kimus ince bağırsağa geldiğinde pankreas ve karaciğerden yardım istiyor olmasının sebebi pH'tır. Bu yüzden pankreas önce bikarbonat gönderir diye konuşmuştum. O yüzden o şık yanlış olacaktı. Pepsin midedeki sindirim bezlerinden inaktif halde geliyordu. Besin üzerinde aktifleşiyordu zarar vermemek için. Pankreas ve ince bağırsakta peptit bağlarını yıkan çeşitli enzimler sentezlenir. O doktor kal şifresini o kadar çok konuştuk ki. Dedik ki proteinleri sindirmek o kadar kolay değildir. Bir tek şeyle olmaz. Pepsinle olmaz. Hem pankreas hem de ince bağırsak hala sindirime devam eder demiştik. O yüzden o soruda da cevap arkadaşlar 2-3 olacaktı. Birinci öncülümüz yanlıştı. O yüzden şöyle bir sorularıma tekrardan bakıyorum.
Hani hangisi sizi zorlamış olabilir diye düşünüyorum mimikri dışında. Deney sorusu kolaydı. Evet, bir deney sorusuydu ama kolaydı bence. Ya bilmiyorum, burada eleyici bir soru bilgi açısından belki şu çiçekli bitkilerdeki üreme kısmı, hani o endosperm, ovaryum kısmı, orada bir sinerjit belki sizi bir tuzağa düşürmüş olabilir ama dediğim gibi onun dışında evet, çok kolay bir sınav değildi biyoloji açısından. Ama bundan sonra ne olacak? Bu süreçten sonra ne olacağını arkadaşlar sıralama gelmediği sürece bilemeyiz. Sağdan soldan duyduğunuz her şeye inanmayın. Ben fullledim, ben hepsini yanlış yaptım, hayır onun cevabı şu olacaktı, yok sınavlar iptaldi. Yani bir sürü şeyler konuşulacak her sene olduğu gibi. Her zaman söylüyoruz, yine söyleyeceğiz. Bu bir sıralama sınavı. Sıralamanız açıklanmadığı sürece, yerleşmeler olmadığı sürece, hatta bunun bir ikinci yerleştirmesi bile oluyor biliyorsunuz. Hiçbir şey daha belli değil. İyisiyle kötüsüyle bu süreci atlattık mı? Atlattık. Bence buraya kadar geldiğiniz için şöyle bir kendinizi kocaman alkışlayın. Çünkü bütün mesele bunu tamamlamaktı. Bir de ben şu şey mevzusunu konuşmak istiyorum. Mezuna kalma hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani buna böyle bir öcü gözüyle bakıldığını düşünüyorum ben. Hani mezuna kalmak. Yani çok samimi bir şey soracağım. Mezun oldunuz. İşte 4 yıl, 5 yıl üniversitede okudunuz. Elinizde bir diploma var. Ve gerçekten hiç istemediğiniz bir mesleğe sahip olduğunuzu fark ettiniz. Hani diplomayla kalıp düşünmek mi istersiniz, yoksa bir sene daha emekleriniz için, hayalleriniz için bir sene daha çabalamak mı istersiniz? Ben bu konuya böyle çok da öcü gözüyle bakılmaması gerektiğini düşünüyorum. Şu an konuşmak için tabii ki erken olabilir. Hiç önemli değil. Ama ben konuşacağım. Niye konuşmayayım? Burası sonuçta benim sizinle samimi bir şekilde sohbet ettiğim bir yer. Kime ne? Ben çok samimi bir şekilde soruyorum sadece. Olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Dünyanın sonu değil. Sağlığınızdan önemli hiçbir şey yok. Yani sağlığınız yerinde olduğu sürece üniversite, meslek, hayaller, kariyer, her şeyi çözeriz. Emin olun. O yüzden arkadaşlar hem bedenen hem de psikolojik olarak sağlığınızı koruyun. Gerisini zaten biz hep birlikte halledeceğiz. Ve dediğim gibi bu kanalda hala 2025 tayfa için sürprizlerim olacak. Sizinle ilgili arkadaşlar daha planlarım bitmedi benim. Ama bu video birazcık böyle 2026'ya hazırlananlar, yani 2026 YKS'yi deneyecek olanlar, ilk defa ya da ikinci kez fark etmez girecek olanlar için de bir referans videosu olacak bence. Çünkü hani hem çıkmış soruları görüyoruz. Sorulardan arkadaşlar biz şunu çok net anlıyoruz ki AYT'de uzun döneme yayılmış bir çalışma olmadan yapabileceğiniz bir sınav olmadığını görüyoruz gördüğünüz gibi. Hani son dakika okudum girdim, L yapabileceğiniz evet soru var mıydı? Şans eseri ya ben tam videosunu bulmuşum da izlemişim dediğiniz gibi o stoma videosunu hepiniz yazmışsınız. Hocam sabah izledim, sınava girdiğim salonun önünde izledim diyenler var, mesajlar atmışlar. Bunun gibi şans eseri olabilirdi belki ama bizim hedefimiz ne arkadaşlar? Yani 13'te 2-3 tane yaptırmak değil. Biz her zaman en üst seviyede başarıyı bekliyoruz. O yüzden onun için de uzun bir dönem çalışma gerektiğini şu an hepimiz çok net görüyoruz. Öyle son dakika çalışmalarla değil, planlı çalışmalarla yapmamız gerekiyor. Her bir sorunun, her bir netin ne kadar önemli olduğunu, o virgül sonrasındaki sayıların, derecelerin bile, sıralamaların bile bizim hayatımızda ne kadar etkisi olduğunu göreceğiz. Uzun bir süreçti ya. Vallahi çok uzun bir süreçti. Ve yoğun günlerimi atlattım. Sırada daha yoğun günler var benim için. Evet, yeni dönem kitaplarımız düzenlendi. Birçoğunu tamamladım. Onların devamı geliyor şimdi. Öğretmenlik böyle bir şey. Her sene aynı heyecanla sıfırdan öğrencilerimizi bekliyoruz. Aynı heyecanla onları mezun ediyoruz. Sonra sizleri üniversitelerde ya da mezun olduğunuzda işlerinizin başında mutlu olduğunuz yerlerde görüyoruz. Ve gerçekten de o heyecan hiç bitmiyor. İyi ki de bitmiyor. İyi ki de öğretmen olmuşum. İyi ki de buradayım. Türkiye'nin her bir köşesinden öğrencilerim olduğunu bilmek inanılmaz mutluluk veriyor bana. Sizin de öyle olduğunu biliyorum. Yani bunu yorumlarda, mesajlarda o kadar güzel paylaşıyoruz ki çünkü hepinizi çok seviyorum. İyi ki tanıştık, iyi ki varsınız. Çok öpüyorum hepinizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Veda etmeyeceğim. Daha çok videoda görüşeceğiz çünkü.